Arkadaşlar merhaba, Biyoteknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gıda e, kalite kontrol dersinizin molarite hesaplama konusunu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar daha önce yüzde kütle ve yüzde hacimci çözelti hesaplamayı öğrenmiştiniz. Bir çözeltide çözünen madde miktarlarını bulmuştuk. Şimdi ise arkadaşlar bu maddenin nasıl nesine bakacağız? Mol sayısı nedir? Bunlara bakacağız. Arkadaşlar benim için en önemli formüllerden bir tanesi M eşittir N bölü V, yani manav formülüm. Molü litreye böldüğüm zaman molaritenin hesabını yapabiliyorum. M arkadaşlar çözeltinin molaritesi mol bölü litre. N ise arkadaşlar çözünen maddenin mol sayısı yani mol. Hacim ise arkadaşlar hazırlanan çözeltinin hacmi ve burada benim dikkat etmem gereken bir şey var ki onu da bunun hacmin litre olması gerektiği. Peki arkadaşlar bana burada mol sayısını soruda vermemişse ben mol sayısını nasıl hesaplayacağım? Bu da arkadaşlar N eşittir M bölü M A'dan gelecek ve burada M gramda hatırlarsanız M A'da gram bölü mol'dü. Buradaki gramlar birbirini götürdüğü zaman benim elimde kalacak olan kavramım mol. O da eşittir e, mol sayısına tekabül ediyor. Ve ben bu iki formülü birleştirdiğim zaman N yerine M bölü M A yazdığım zaman ve hacmi neydi? bin mililitreye bölersem mililitre cinsinden verdiği zaman neyi bulacağım? Mol bölü litreyi, molariteyi hesaplamış olacağım. Şimdi bunu bir örnekle e, kuvvetlendirelim. Öncelikli olarak arkadaşlar otuz beş gram e, verilen örneğimin dört yüz mililitre çözeltinin molaritesi nedir diye sormuş. Ondan sonra arkadaşlar kalsiyumun kırk gram olduğu, karbonun on iki olduğu ve oksijenin de on altı gram olduğu bana soruda verilmiş. Ben bunlarla ne yapacağım? Birinci adımım arkadaşlar dört yüz mililitreyi litreye çevirmek. İkinci adımım ise arkadaşlar bunu molekül olarak yani M A'sının hesabını yapabilmek. Karbonum kırk gram artı diyorum on iki, kalsiyumum kırk gram, karbonum on iki, oksijenden de ne, ne var? üç tane var. Bunu arkadaşlar paranteze alıyorum. on altı çarpı üçten kırk sekiz geliyor. Ve kırk artı on iki artı kırk sekizden benim yüz gramlık bir M A'm var. Ve burada dört yüz milimi bir litreye çevirdiğim zaman sıfırlarım gittiği zaman sıfır nokta dört litre olduğunu biliyorum. Ve verilenleri yazıyorum. Benden ne istiyor? Molarite istiyor. Üçüncü adıma geliyorum. Şimdi ben N'yi bilmiyorum. Manav formülümde N molekülüm ne olduğunu bilmiyorum, mol sayısını. Onu bulmam için M bölü M A yapmam gerekiyor. M A neydi arkadaşlar? yüz. Kütle neydi? otuz beş gram. otuz beş bölü yüzden ne çıkacak? sıfır nokta otuz beş. Tamam. Şimdi o zaman ben gelip formülde bunun yerine yazabiliyorum. sıfır nokta otuz beş bölü hacmim neydi? sıfır nokta dörttü. Böldüğüm zaman sıfır nokta seksen yedi mol, e, molaritesinin hesabını yapmış oluyorum.
İkinci örneğimse arkadaşlar, e, burada sıfır nokta iki molaritelik bir iki yüz elli mililitrelik çözeltimde sodyum hidroksit hazırlıyorum. Ve sodyum hidroksitin benden miktarını istiyor. Yani kütlesini istiyor. Bu sefer kütleyi istemiş. Şimdi benim ilk adımım neydi? Buradaki hacmi mililitre cinsinden vermiş. Benim bunu ne yapmam lazım? Litreye çevirmem lazım. iki yüz elli çarpı diyorum bir litre bölü bin mililitreden litreye çevirdiğim zaman arkadaşlar ne olacak? Sıfırlar birbirini götürdüğü zaman sıfır nokta yirmi beş mililitre olacak. Verilenler ve istenenlerimi oluşturduğum zaman iki yüz elli mililitreye sıfır nokta yirmi beş mililitre olarak yazıyorum. Ve benden kütle istiyordu. Hmm. O zaman benim bu formüle gidebilmem lazım. Bana molariteyi vermiş, hacmi vermiş ve neyi bilmiyorum. Bir de M A'yı vermiş. M A arkadaşlar nasıl hesaplayacağım M A'yı? yirmi üç artı diyeceğim, on altı artı diyeceğim, birden M A'sı da kırk gram gelecek. Daha sonra dördüncü adımıma geçtiğim zaman sıfır nokta iki molardı, sıfır nokta yirmi beşte neyimdi? Mililitreydi. N'yi çekebilirim. sıfır nokta yirmi beş çarpı sıfır nokta ikiden sıfır nokta sıfır elli mol sayım gelecek. Peki o zaman N'yi burada yerine yazdığım zaman buradan kütleyi çekebilirim. sıfır nokta sıfır beş çarpı sıfır, e, hacm, e, şeyim neydi? M A'm neydi? kırktı. Birlikte çarptığım zaman da arkadaşlar iki gram sodyum hidroksiti bulmuş oluyorum. Burada direkt çapraz çarpım yoluyla M'yi çekebilirim. Daha sonra son bir örneğimize bakarsak, bunu biraz derste karıştırmıştınız, o yüzden tekrardan yazdım. Benim yüz yirmi üç gram bir katım var ve bu şekilde bir kristal çöz-, e, çöz-, çözelti hazırlıyorum. Ve bu beş yüz mililitrelik saf suda çözdürerek çözeltinin molaritesini soruyorum. Peki arkadaşlar, buradaki yedi biraz bizim kafamızı karıştırmıştı. Bunun üstünde biraz duralım. Öncelikli olarak birinci adımım neydi arkadaşlar? beş yüz mililitreyi litreye çevirmekti. beş yüz mililitre çarpı bir litre bölü bin mililitre yaptığım zaman sıfır nokta beş mililitre çıkıyor, litre çıkıyor, özür dilerim. Daha sonra M A'ya geçtiğim zaman arkadaşlar M A'sı neydi? yirmi dört magnezyumum, artı diyorum otuz iki sodyumum. Daha sonra arkadaşlar şuradaki yediyi içeriye dağıtmam gerekiyor. Bunun kolay bir yöntemi, hidrojenden ne kadar istemiş? iki. on altı artı diyorum, e, oksijenimi diyorum. iki çarpı bir hidrojenim var. Artı on altı dediğim zaman oksijenimin on sekiz molekül ağırlığı olduğunu biliyorum. Ama bunun başında yedi olduğu için yedi ile çarpmam gerekiyor. Ve hepsinin toplamında iki yüz elli, iki yüz kırk altı gram bölü molü hesaplamış oluyorum.
Tamam, o zaman sorum neredeyse bitti. Benim kütlemin yüz yirmi üç gram olduğunu biliyorsam yüz yirmi üç bölü iki yüz kırk altıdan ikisini böldüğüm zaman, formüle yerleştiğim zaman sıfır nokta beşin N'in ağırlığını bulmuştum. Sonra son olarak bana molaritesini sorduğu için M eşittir M bölü V yapıyorum. Yani sıfır nokta beş benim hacmimdi. Yerine yazıyorum ve mol sayım da sıfır nokta beşti. İkisine böldüğüm zaman bir molaritelik bir cevabıma ulaşmış oluyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.